Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün Halik'le birlikte buildsiz Fortnite videosu çekeceğiz. Halik hoş geldin, şeref verdin.
Hoş buldum hocam.
Eyvallah. Evet, bugün öğretici video yapacağız. İkinci kanalda yapmıştık. Konuk alarak öğretici gidiyoruz. Çünkü Fortnite'da buildsiz mod geldikten sonra oyuna çok büyük yeni kitle başladı. Fakat YouTube'da öğretici olarak çeken çok fazla kişi yok. Şimdi biliyorsunuz Fortnite build'e dayalı bir oyundur. Neden? High ground almak için. Şimdi burada build yok. Ne yapacağız? Ve Fortnite bize burada bir pasif veriyor. O da ne? Yenilenebilir 50'lik zırh modeli veriyor. Şimdi biz ne yapacağız? Oyunumuzu oynayacağız. İlk önce sessiz sinemaya atlıyorsunuz kardeşlerim. Her buildsiz modda mutlaka buraya atlayın. Çünkü düzlük bir alan. Halik yanımda kal.
Geldim hocam, geldim.
Olay hep yukarıda olmak.
Şurada bir silah gördüm.
Build yok Halik burada.
Eyvah.
Yeni başlayanlar bayağı bir seviyor buildsiz modu.
Yani ben çok seviyorum bu modu ya.
Evet, senin dikkatli ol.
Aha.
Tamam.
Ha, bot mu bu?
Şimdi yukarı çıktık. Öğretici oynuyoruz zaten. Halik oyuna yeni başlayan bir oyuncu ve kendisi hep buildsiz mod oynuyor.
Birini öldürdüm.
Evet, vuruyorsun onu Halik, vuruyorsun. Tek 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 tek. Bak Crosshair'ın dursun, tek tek sıkmaya çalış.
Evet, mermi bitti. Şu silahı alayım.
Önündeki Crosshair. Tamam, sıkıntı yok. Arkanda. Tamam, ben öldürdüm. Sağında var. Yanıma doğru gel Halik şimdi. Sıkıntı yok. Geri çık, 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 geri çık. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı.
Çıkıyorum, çıkıyorum.
Sakin. Bak bu sistem yeni geldi. Eskiden böyle yukarı çıkamıyordun. Bu da buildsiz mod için iyi.
Ha, 50'lik zırh buldum.
Sıkıntı yok. Adamları bekliyoruz. Şimdi buildsiz modda oynarken kardeşlerim. Evet, karşıdakiler bana göre bayağı ezik. Bot bildiğin. Ama yukarıda olmak rakibinize göre kardeşlerim daha önde olmanızın alametidir. Bilginiz olsun.
Evet.
Şimdi bak onu göstereceğiz. Bekle.
Hocam bu renkleri var ya silahların, ne işe yarıyor tam olarak ya?
Evet şimdi evet direkt güç.
Gücü mü direkt?
Şurayı komple bir temizleyelim. Mermimiz yok. Mermimizi fullleyelim.
Evet, mermi sıkıntısı var.
Hemen build'ini yapıyorsun Halik'cim. Şimdi Halik'cim beyaz, yeşil, mavi, tamam, mor, turuncu diye gidiyor.
Evet.
Ranklar. Bu sefer damage'leri de artıyor. Ne oluyor?
Aha, adam. Adam bu.
Tamam. Gelsin. Öldü. Hiçbir zaman buildsiz modda adamla birebir böyle girilmez. Her zaman yukarıda oynayacaksın. Güzel. Bunu aldık. Bunu aldık.
O burada bayağı sandık var.
Evet evet.
Bu ne?
Build aldık.
Aa, aa güzel pompalı bu.
Şimdi Fortnite'ı Halik beğendi. Fakat Halik yeni bir oyuncu olduğu için buildsiz modu tercih ediyor. Niye? Çünkü oyuna yeni başlayanlar build yapamıyor. Şimdi biz burada öğretici oynayacağız. Öğretici ilerleyelim. Fondip atalım. Gel hocam.
Evet, fullüz artık.
Bakın şimdi. Buildsiz modda Halik'cim gel. Bana mutlaka abi oyunu öğret dedi.
Geldim hocam. Aa, arkada.
Biz de dedik hem video çekelim. Yeni başlayanlar da olsun. Bu tarz serinin devamı için kimlerle, hangi YouTuber'larla çekmemizi istiyorsanız söyleyin kardeşlerim. Onlara da gidin yazın. Çünkü Fortnite'da çok ön yargı var. Bak adamı gördük. Tek tek. 30. Kırdım şu an.
Benim silah gitmiyor oraya.
Crackledim.
Rushlayalım mı yanına?
Sıkıntı yok. Geri gel. Yo yo, geri gel. Geri gel. Her zaman sessiz sinemaya atlıyorsunuz. Güzel bir rotasyondur bu. Şimdi Halik, eskiden Fortnite'ta shift'e basılı tuttuğunda hocam böyle bir boost sistemi yoktu. Dediler ki oyuna kolaylık getirelim, build'i kaldıralım. Herkes dedi ki Fortnite'tan build nasıl kalkar falan.
Değil mi?
Ve e-sporcular bile bu modu sevmeye başladı.
Güzel oldu ama.
Ve yeni oyuncu kazandı. Çünkü hocam bak şimdi senin benim build'imle senin build'in bir değil. Anladın mı? Çat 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 Mimar Sinan gibi yaparım ben Galata Kulesi.
Yani aynen.
Heh.
Aynen.
O yüzden ben Hali'ye dediğimde Halik dedim buildsiz mod var. Abi öyle mi dedi ya, adam sabah akşam oynuyor. Şimdi buildsiz oynayan abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ne yapacaksınız? Bir, oyuna şu sistem geldi. Eskiden böyle tırmanma, parkur yapma yoktu. Niye? Buildsiz modda tamamıyla işe yarıyor. Biz build'i niye? Bak build itemi geldi. Gel buraya. Bak şimdi. Bunu build'li moddayız gibi farz et.
Oha! Bu ne lan?
Gel Halik'cim. Niye build atarız biz? Adamı bloklamak için ve adamın üstüne çıkıp high ground almak için. Doğru mu?
Aynen.
E şimdi build'imiz yok burada, ne yapacağız? O zaman hem alan dışı oynayacağız hem de üst tarafta oynayacağız. Yani high ground'a bak, sağda adam.
Adam.
Öldü. Gel. Hep üstte oynayacaksınız. Zaten Fortnite'ın da ana amacı ve merdiven atma amacımız budur kardeşlerim. Hadi bakalım. Neyin eksik Halik, verelim.
Keleş mi o?
Bak bu bir pompalı.
Vallahi keleş alabilirim.
Mavi pompalı. Güzel vurursun. Sana kalmış.
Mavi pompalı mı? Şu var.
Evet evet. Tamam, o da olur.
Mavi alayım o zaman.
O da olur. Hiç fark etmez. O yeni silah. Gel hocam sana şundan ısmarlayayım ben. Bundan al. Bak bu yeni silah çok güzel.
Sağ ol hocam.
Seversin. Destiny gibi. Bak Fortnite'da böyle bir duruş yoktur. Özellikle bu ilsizde. Gel gel, ben sana aldım hocam yerde.
Ha aldı mı? Tamam.
Ha, ısmarladım ben sana kardeşim.
Tamam.
Ha, bugünkü konuğumuz Halik.
Ben diyorum ben alacağım herhâlde.
Hadi bakalım. Şimdi Fortnite'da böyle bir dolaşma stili yok. Buildsiz modda da mı? Build'li modda da mı? İkisinde de yok. Ama build'li modda gene dolaşabilirsin. Neden? Anlık hemen build atarsın. Ama burada yok. Ne yapıyorsun? Çok hızlı oynuyorsun. Zıplatan şeyler alıyorsun. Hemen yukarıda oynuyoruz.
Hocam baktığın zaman millet çok şey oynuyor ya.
Gel.
Böyle zıplamalı, kaçmalı falan.
<laughs> Evet.
Lan diyorum nasıl bir mouse klavye var bunlarda?
Gel. Hadi bakalım. Hali'ye bir kalp alalım kardeşlerim.
A, kim avcı?
Bugünkü oyun Fatih'i konuğumuz. Halik adamdır. Bak şimdi arka tarafta bak alan dışı oynuyorsun. Buildsiz mod hep alan dışı oynanır. Ve build'li modda oyun hızlı biter. Burada yavaş biter. Çünkü niye? Mesafeler kısalıyor build olmadığı için. Bak şimdi arkada bir bounty var. Hemen ne yapıyoruz? High ground almaya gidiyoruz. Sessiz sinema, bak bu rotasyonu unutmayın. Mutlaka sessiz sert sinemaya atlayın. Gel şimdi. Bak build yok. Şimdi karşımda bir adam olursa ben nereye kaçacağım abi? Kaçacak yer yok. Gel şimdi benimle.
Harbiden yok.
Gel şimdi benimle. Yavaş. Bak gördüm adamı şurada. Şu an sıkmıyoruz.
Ha, evet.
Gel benimle.
Ha, dokunmuyorum hâlâ.
Alan gelecek çünkü. Geliyorsun. Şuna zıplama sakın. Zıplarsın Halik'im gel. Halik gördün adamı. Bak biz üstteyiz. Kaçması imkansız. Niye? Build yok. Solda da var adam. Hadi Halik'im.
Oha ne oldu lan?
Tamam ben de o.
Dur, arkaya dokundum ya.
Şimdi izle. Hemen build'imi attım. Adamın üstüne çıktım. Üstte olan her zaman kazanır felsefesi. Gördünüz mü? Yeni başlayanlar. Böyle. Şimdi gelelim bir diğer olaya. Bunu yaptık. Yukarıdayız. Hala buradan adam geliyor. Alan geliyor. Şimdi koşmamız lazım. Gel bakalım. Anahtarı da bulduk. Gel benimle. Bas buna.
Arkandayım hocam, arkandayım.
Gelecek şimdi. Hemen buradan buslanıyoruz. Bir tane daha göreceksin. Solda adamlar var. Bir tane daha atıyorsun. Sonra soldan geliyorsun. Bekliyorum seni. Acele etmene gerek yok. Bas ona. Gel şimdi bas buna. Tamam. Buslan. Devam et şimdi alana doğru.
Heh, tamam.
Bak gördün mü ne kadar kolay bir oyun. Buildsiz modu getirme nedenleri zaten Halik'cim oyuna yeni başlamak için. Bu oyuna Türkiye'de çok büyük önyargı var. Niye? Çizgi film. Sen de diyordun doğru mu? Çok kötü.
Yani ben de öyle diyordum aynen.
Cringe bir oyun. Ama vuruş hissiyatı, tarzı, event yapması, bilim kurgusu çok güzel bir oyun.
Aynen.
Halik'cim.
Eşi benzeri yok harbiden ha.
Evet, sen de soruların varsa zaten sor.
Gerçekten.
Hem öğretici gidiyoruz. Hiç bilmeyen bir kişiyle oynamamız çok iyi oldu. Gel bakalım aşağı.
Ha, harbiden hiçbir şey bilmiyorum.
Dur atlama hemen.
Daha iyi olacak.
Gel bakayım. Şuraya atla, şuraya atla.
Neresin hocam sen?
Dikkat ölme. Gel bakalım. Bak üstteyiz. Alan dışındayım. Yanıma gel, hemen zırh kasalım buradan.
Geldim. Bu ne?
O sen bayağı uzakta kaldın ya.
Ha.
O tarafa niye gittin Halik?
Ne bileyim, alandan kaçtım.
Ha tamam sıkıntı yok. Tamam ben sana fondip atarım.
Geldim geldim.
Full alan dışı oynuyoruz. Arkamızda adam olabilir. Genellikle buildsiz modda hep alan dışı PUBG gibi oynarlar. Çünkü adam kendine güvenmiyor. Build yok. Sert sinemaya atladın. Sert sinemadan çıkmak çok kolaydır. Çünkü herkes birbirini yer. Sen high ground alırsan yapacağın pompalı düzeneği de bu. Gördünüz mü? Bu. O yüzden buildsiz modda en önemli silah nedir biliyor musunuz? Pompalı değildir. AR'dir. Yani bu. Tüfek. Tüfeğiniz önemli. O yüzden en iyi silah normalde AUG'tur kardeşlerim. Buildsiz modda. Ama şu an AUG yok. Gel abisi. İn aşağı. Hadi gidiyoruz. Full alan dışı oynuyoruz. Zıplaya zıplaya. Gel trambolimiz var.
Bir de benim gördüğüm bu modlara çok uzun sürüyor son 2'ye 3'e kalınca.
Hı. Tabii.
Bunda öyle değil herhalde.
Hocam gel. Yok aslında bu daha uzun sürüyor hocam. Build olmadığı için mesafeler daha şey oluyor. Gel şimdi bekliyoruz. Buildsiz modda win alacağız bak. Rotasyon. Şimdi siz oyuna mesela Halik gibi yeni başlayanların karşısına yeni başlamış KD oranına göre oyuncular geliyor. Bana göre onlar bot gibi oluyor. Şimdi tabii ki de Halik gibi yeni başlayanlar aslında oyunu çok seviyor. Sadece build attığı için oyunu çok bıraktılar. Fortnite'da buna strateji olarak hemen buildsiz mod çaktı. Bak Halik oyuna başladı. Anladın mı? Arkadaşlarım oyuna başladı.
Yani benim gibi bir adam gibi aynen.
Evet, diğer YouTuber'lar istiyor. O yüzden kardeşlerim sizden destek bekliyoruz bu serüvenimize. Bekliyoruz Halik. Full alan dışı bekleyeceğiz. Sonra trambolinle uçup gideceğiz kardeşim. Aa gel gel, anahtarımız varmış gel. Anahtar sistemini unuttuk.
Ne işe yarıyor anahtar?
Gel hocam buradan sandıklar açıyoruz. Hemen şuradan yukarı çıkalım. 17 saniyemiz var. Biraz hızlı ol. Full beni takip et.
Geldim.
Burada takip çok önemli. Hep çakal oynayacaksın oyunu. Gel kankam bak burada şeyler var, açalım. Mesela. Neyin yok?
AWP alınabilir.
Aa, neyim yok?
Bu modda AWP alınabilir.
Aslında silahlarım iyi ya.
Tamam. Hadi gidiyoruz gel.
AP'sini alacağım. Aynen.
Hocam şimdi tramboline basacağız gideceğiz, tamam mı? Bas tramboline. Atla. Şimdi gene alan dışı oynayacağız. Alan dışı oynayacağımız için bak buralar çok açık. Çok sıkıntı yaşarız. Geleceğiz buradan. Buradan geliyoruz. Gel bakalım.
Geldim hocam.
Gel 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 gel.
Havası bambaşka bu oyunun ya gerçekten.
Evet evet. Gel abisi. Kurta dikkat edelim. Hatta ben kurta bineyim. Tamam.
Kurta bir...
Ha biniliyor.
Oha.
Kurta biniliyor. Hızlı hızlı oynayabilir. Bak alan dışı oynuyorum. Dikkat et. Soluna sağına iyi bak. Bir anda bir yerden yiyebiliriz. Çünkü burada herkes alan dışı oynar. Alanı arkana alıp takip edersen birinci olma olasılığın çok yüksek. Gel sağdan. Beni hiç bırakma. Domuzun üstüne atla.
Şu an Rust'ta sanki atlanıyorum.
<laughs> Gel.
Dur bakayım. Taş kasmaya gidiyordu.
Üstüne atlayacaksın. Üstüne atla.
Neye basacağız?
Üstüne atla. Üstüne atla. Atlamaya çalış. Bekle. Kaçtı. Solda adam var. Gel bak dedim sana. Bırak domuzu.
Yok atlanmıyor ya. Domuz sıkıntı ya.
Bekle. Bak birbirlerini yiyorlar. Gördün mü? Pusuladan görebiliyorsun. Kırmızı işaret çıkıyor.
Evet orada soru işareti falan çıkıyor. O ne?
Gel kankam gel.
Haritada.
Gel babacığım gel. Bunlar şimdi alan dışı geleceği için bunları vuracağız. Çok sakin oynuyoruz. Sert sinemadan çıktık. Full alan dışı. Full alan dışı. Bir de hitbox'ı düşük karakterler. Kıyafetler giyeceksiniz. Geniş kıyafet giyerseniz build sizde build atamadığın için direkt hedef olursun. Mesela şu an burası hedef yeri. Gel şuradan buslayalım kendimizi. Eski stil.
Aa 3 tane anahtarım varmış benim.
Gel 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 gel.
Neyin anahtarıysa.
Bankanın anahtarı o. 3 tane varsa çok iyi lan. Aç şurayı. Gel. Anahtar tak buraya 2 tane çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Çabuk takıyorsun. Canımız gidecek. Sıkıntı yok. Bak gene alan dışı oynuyoruz.
Taktım.
Bir tane daha tak.
Nereye mi takacağız? He.
Bir tane daha tak. Aferin oğluma. Bak böyle Merkez Bankası sistemi geldi Halik oyuna. Hiç acele etmene gerek yok. İçeriden zaten support team çıkacak. Can dolduracağız. Şurayı unutma. Buradan kaçacağız. Gel bana.
Tamam.
Aç bunları. Aç bütün sandıkları oğlum.
Oha bunlar.
Canımız, evet, zıplatmalı itemi kesin alıyorsunuz.
Oha şu AP'ye bak.
Zıplatan itemleri kesin alıyorsunuz. Pozisyonu hızlı almak için.
Al hocam sen ne varsa. Götür hepsini.
Gel buraya. Canımızı dolduralım. Gel. Şu varilleri kır. Tamam. Çok güzel. Tamam. Çok iyisin.
Ey maşallah.
Hadi gidiyoruz.
Harbiden banka ya.
Gel. Gel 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 çabuk. Bekle. Kendini busla. Alanla doğru devam et hızlı bir şekilde. Bak sana işaret atıyorum, oraya geleceksin. Millet birbirini yiyor.
Tamam hocam arkandayım ben.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gel şimdi canımızı doldurma yerine, farm item yerine gidiyoruz. İlk yerden çıktıysanız eğer kesinlikle safe oynayın. Safe oynayacaksınız. Gel bak adamların hepsi önümüzde. Hemen can dolduralım buradan. Kesinlikle bunu alıyorum. Adamlar burada, gel. Gel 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 gel. Adam önümüz.
Geldim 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 hocam.
Bana dalıyor. Gelmen lazım.
Başladık.
Gel bana doğru gel. Bana doğru. Bak build'imiz yok çünkü. Gel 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 gel. Tamam. Bekle şimdi. High ground alıyoruz. Çık çatıya şimdi. Arkadan yiyebiliriz. Ona dikkat edeceğiz.
Çıktan vuruyoruz onu. Evet gördün. Gel şimdi sağdan. Gel şimdi sağdan devam et. Adamı pushlayalım. Niye? Yenilenebilir zırh sistemini kırdık. İzle şimdi.
O ne ya, sen ağ mı atıyorsun?
Öldü. Kaçamaz zaten biri. Ölme ihtimali çok yüksek. Sen gelme. Sen orada kal. Sen orada kal.
Tamam. Tamam.
Devam ediyoruz Halik Bey. Orada kal bak. Orası tam bu yer. Yukarı çıkıyorsun. Her zaman yukarıda oynuyorsun bu işsizde. Yukarı. Bak aferin. Bu sistem sonradan geldi. Çıktık yukarı. Bekliyoruz şimdi. Çok iyi yerdeyiz, bekliyoruz. Adamı gördün, darlayabiliriz. Öldürdü birini. Gördüm. Öldü.
Helal be. O silahı çok iyi kullanıyorsun hocam sen.
Kullanacağınız silah çok önemli. Aslında bu işsiz modda bu silah kullanılmaz. Bu one tap atan var ya, tık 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 arkada.
Yedi bayağı öldü.
Bir öldü. Bak şu an pozisyonu görüyor musun? Nereden yersek yiyelim arkamızda build var. Pozisyon değiştireceğiz. Bak çok güzel yerdeyiz. Bekliyoruz Halik. Ah sen bir de bunun bilim kur... Evet burada.
Ha, bir tane daha var.
Bak döne döne vuruyoruz. Çok güzel. Ölüyorum. Nereden ölüyorum?
Solda da var herhalde. Solda da var herhalde.
Tamam. Şimdi mesela bak zırhım gitti. En üste çıktım.
Nereden sıkıyor?
Zırhımın dolmasını bekliyorum bak. Hiçbir şey yapamaz şu an. Şurada.
Hala bulamadım nerede olduğunu.
Öldü.
Öldü.
Tamam çok güzel. Gel geri. Gördüm. O da öldü. Bak build atamıyor, gördün mü?
Helal be hocam. Aynen ya, kabak gibi kalıyor ya ortada, acayip iyi.
Gel geri. Gel. Kendini build'e.
Bir daha sıkıyor.
Evet evet. Hemen kendini cover alıyorsun. Bak çok güzel yer. Tavaf ediyoruz şu an. Çok güzel.
Harbiden güzelmiş ha.
Bekliyorsun böyle. Aynen böyle. Hiçbir şey yapamaz, merak etme. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Gel. Aferin.
Bayağı vurdum.
Crackledin mi? Tamam.
Evet.
Öldü. Aferin oğluma.
Öldü.
Şimdi loot'a gitmiyoruz. Arkadan gene yiyebiliriz. Üstten adam geliyor bak gör. Adam mı o? Değil. Şimdi burada adam kalma ihtimali çok düşük. Gel benimle.
Bir zırh içeyim o zaman. Hocam dur.
İç zırhını.
İçtim sayılır, içtim.
Gel. Evet hemen sarı yaptım silahımı. Bu silah mantığı çok güzel olmuş.
Evet, bana da bir silah lazım gibi. Dur bakayım.
Tamam. Hadi gel bakalım. Aferin.
Heh, şunu alırsın olur.
Anladın değil mi şu an rank sistemini anladın.
Anladım anladım anladım. Çok iyi anladım.
Ranka göre gidiyor ve yukarıda kalınca Fortnite'da nasıl alıyorsun maçı gördün mü?
Aynen. High ground bayağı önemliymiş.
Mantık bu hocam işte. Tamam. Gel. Dikkat et.
Tamam geldim.
Bak arkasına geçtim arabanın.
Nereden sıkıyor ya?
Bekle. Dalma ona. Dalma şimdi. Zırhını emdiğimi biliyorum. Hareket yapacak birisi arkadaşlar da.
Hop hop fena sıkıyor.
Öldü. Yukarıda mı? Yukarıda biri var galiba.
Yukarıda biri var evet.
Şimdi bak high ground onda değil mi? Ne yapıyoruz hocam? Bak mutlaka eldiven ve zıplatan bomba oynamalısınız.
Allah.
Pozisyon almak için.
Şimdi ağaçların oraya gitmek daha mantıklı.
Yukarıda.
Tamam. Adamın yukarıda olduğunu biliyorum. Ağaçlar var. Cover alırız.
Of bayağı yedim. Şöyle bir şuraya coverlanayım.
Alabilecek misin? Cover yap, ben arkaladım kardeşim. Cover'ını alıyorsun.
Tamam. Yok, cover aldım.
Hemen üste çıkıyorum.
Yok.
Gördüm adamı. Sen şimdi birebir fight at, ben zaten alacağım onu. Geldi sana, bakalım nasıl oynayacak. Pompalıyla vur, SMG'ye geç. Bir pompalı, şimdi SMG. Aferin. Aferin Halik. Nasıl hocam? Şimdi oyun sardı mı sarmadı mı? Hali'yi Discord'da gördüm. Baktım Fortnite oynuyor. Dedim kardeşlerim ben de odasına geçeyim. Zaten öğretici bir video çekecektim. Halik düşüncelerin nelerdir?
Hocam oyun güzel. Ben bayağı bir önyargıyla yaklaştım. Bu oyun ilk çıktığından beri biliyordum ama işte grafiklerinden olsun ama ya nasıl desem oyun bambaşka ya.
Aha.
Far Cry'ı hissediyorum, Rust'ı hissediyorum. Aynı zamanda ne bileyim.
<laughs> Ama şirin grafikti değil mi?
Aynen grafikler de şirin. Acayip bir oyun ya.
Hocam bir de zaten bir sezonda bunun craft metası da vardı. Bugün konuğumuz Halik'ti kardeşlerim. Halik yeni başladığı için kendisiyle oynuyoruz. Böyle farklı YouTuber'lara, yayıncı arkadaşlarınıza da yazabilirsiniz. Ben çok müteşekkir olurum. Burada zaten kazancımız yok. Ne yapıyoruz? Oturuyoruz, eğleniyoruz. Ve içerik mağazasından yeni başlayan kardeşlerimiz bana sormuş Instagram'dan. Buraya gelip Oyun Fatih yazıp kabul ede tıklayıp kardeşlerim beni destekleyebiliyorsunuz. Tamam mı? Bugün öğretici oynadık. Sıfır build'le nasıl oynanıyor? Hangi silahları tercih etmeliyiz ve nasıl pozisyon almalıyız? Sert sinemaya atlarsanız bir de şekerleme şehri. İki taraftan da kardeşlerim güzel bir performans alacağınızı unutmayın. Sert sinemaya atladığınız takdirde eğer orayı geçiyorsanız bakın insanların kalabalıktan korkmayın. Hep o bölgelere atlayın. Oradan çıkarsanız hep alan dışı. Buildsiz mod artı alan dışı oynamaktır. Unutmayın kardeşlerim, PUBG gibi. Haliye de bir kalp bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.